Merhaba arkadaşlar, bugün Güneş Sistemi modeli yapıyoruz. Biz böyle bir set aldık. Hadi açalım, içinde neler var görelim. Birazcık tel çubuk. Bir tane delikli tahta. Ve bir tane de gezegenleri yapmamız için strafor top ve gezegenleri buralara koymak için tahtalar. Haydi şimdi toplarımızı boyamaya başlayalım. Şimdi sulu boyamızı çıkartalım. Güneşi boyamaya başlayabiliriz.
Ben küçüğüm. Çocuk. Minnacık nerede? Minnacık. Minnacık nerede? Şurada mı? Top mu? Top mu? Sarı mı? Yapayım mı? Neden sarı oluyor? Ya. Evet. Buradayım.
Baba siyah boyuyorum.
Boyama işlemimiz bitirdi. Şimdi asıl mekanizmaya geçelim. Neptün'den başlayalım.
Neptün. Neptün'ün bir büyük ve 7 tane de küçük uydusu vardır. Bu küçük uydular asteroidlerden de küçüktür. Neptün çap olarak 4. kütle olarak ise 3. büyük gezegendir. Neptün, Güneş'in yörüngesinde dönüşünü tam olarak 165 yılda tamamlar. Neptün'ün atmosferinde hidrojen, helyum, metan ve amonyak bulunur. Neptün, Güneş sisteminde 8. sıradaki gezegen ve Güneş'e en uzak olan gezegendir.
Şimdi Uranüs'ü takalım.
Uranüs bir gaz devidir. Jüpiter ve Satürn'den sonra Güneş sisteminin en büyük 3. gezegenidir. Gezegenin Güneş sistemi etrafında bir turu tamamlaması 84 dünya yılı sürmektedir. Uranüs'ün ekseni 98 derece eğiktir. Dünya büyüklüğündeki bir gezegen ile çarpışması sonucu eksenin kaydığı düşünülmektedir. Gezegenin bilinen 13 halkası vardır. Bu halkalar Satürn'ün halka sistemi gibi geniş ve belirgin değildir. Uranüs, Güneş sisteminin en soğuk gezegenidir. Yüzey sıcaklığı -224 derecedir.
Şimdi Satürn'ü koyalım.
Satürn. Satürn'deki rüzgarların saatteki hızı 1770 kilometreden fazladır. Satürn'ün iç yapısı kayalık olsa da büyük oranda sıvı metalik hidrojen içermektedir. Satürn aşırı derecede sıcaktır ve aldığı enerjinin çok daha fazlasını içeri yayar. Satürn ikinci büyük gezegendir. Aynı zamanda gezegenlerin en hafifidir. Satürn'ün bir günü Dünya'nın 10,5 saatine eşittir. Yani Satürn kendi ekseni etrafında en hızlı dönen Güneş sistemindeki ikinci gezegendir.
Şimdi Jüpiter koyalım.
Jüpiter, Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Güneş'e olan uzaklığı bakımından 5. gezegendir. Jüpiter'in atmosferi büyük oranda hidrojen ve helyumdan oluşur. Gezegenin üzerindeki büyük kırmızı leke 300 yıldan fazladır aktif olan fırtınadır. Jüpiter en güçlü manyetik alana sahip gezegendir.
Şimdi Mars'ı takalım.
Mars. Mars, yüzeyindeki halk dilinde pas olarak bilinen demir oksitten dolayı kızıl gezegen olarak adlandırılır. Yüzeyi dünyadan tüm detayları ile birlikte görülebilen tek gezegen Mars'tır. Mars'ın iki uydusu vardır.
Şimdi Dünya'yı takalım.
Dünyayı.
Dünya.
Dünya.
Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünü yaklaşık olarak 23 saat 56 dakika ve 4 saniyede tamamlar. Dünyanın şekli aslında görüldüğü gibi tam da yuvarlak değildir. Kutupları düz bir küre şeklindedir. Yani kutuplardan hafif olarak basıktır. Gezegenimiz Dünya çeşitli katmanlara ayrılır ve bu katmanlar dünyanın yüzeyini oluşturmaktadır.
Dünya.
Şimdi Venüs takalım.
Venüs, tüm gezegenlerin en parlağı, sabah yıldızı ve akşam yıldızı olarak da tanınır. Venüs, Güneş sistemindeki 6. büyük gezegendir. Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Venüs sürekli sülfürik asit bulutları ile kaplıdır. Bu da gözle görülebilir hiçbir ışığın içeri geçmesine izin vermez.
Şimdi en son gezegen Merkür'ü yapalım.
Merkür, kendi ekseni etrafında o kadar yavaş döner ki bir gününü tamamlaması Dünya'nın 58 gününe denktir. Merkür büyük oranda demir içermektedir. Merkür, Güneş'in etrafında diğer gezegenlere göre çok daha hızlı dönmektedir. Merkür, Güneş'e en yakın gezegendir.
Şimdi benim soru ismim olan Güneş'e geldik.
Güneş. Güneş olmasaydı Ay'ı hiç göremezdik. Güneş, Dünya'dan 109 kat daha geniş, 330 bin kat daha ağırdır. Güneş Dünya'ya en yakın yıldızdır. Aslında Güneş doğmaz ya da batmaz. Bize öyle gelir. Çünkü Dünya sürekli hareket etmektedir. Güneş 4,5 milyar yıldan daha önce oluşmuştur. Güneş kendi ekseni etrafında 25 gün 38 saatte döner. İşte bizim Güneş sistemi modelimiz.
Şimdi Güneş sistemi modelimiz bitti. Bir sonraki videoda görüşürüz.